Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Türkçe 6. sınıf 1. dönem 1. yazılı örnek yazılı çözümlerini yapacağız. MEB'in yayınlamış olduğu sorulardan yaptık. Hemen şöyle. Bize ne diyor ilk sorumuzda? Ben bunu çözdüm. Tekrar yapalım. İnsan dışındaki varlıkların konuşturulması sanatına konuşturma ya da intak sanatı denir. Konuşturma, intak sanatına örnek bir cümle yapınız. Mesela nasıl biliyor musunuz? Yolda giderken köpek bana selam verdi gibi. Ben de buraya güneş aya merhaba dedim. İkinci sorumuz. Sebep sonuç ilişkisi olan cümlelere iki örnek veriniz. Ne yapsak? Sınavı kazandığı için onu tebrik ettim olur. Sonrasında şunu bir biz yapalım, düzeltelim arkadaşlar, bir dakika. Hangisini yapalım? Bir tane biliyordum. C ile baş. Olmayacaktı. Sebep sonuç ilişkisi. Başka ne yapsak? Beni ya da dur. Ne yapsak ya? Bir dakika. Ne yapsak? Uslu durduğu için ona bir şeker aldım. Tamam, bu da şöyle. Yukarıdaki sözcüklerden anlam kurallı bir cümle oluşturunuz. Türküleri Anadolu malıdır, ortak halkın. Anadolu türküleri halkın ortak malıdır. Hemen yapalım. Anadolu türküleri halkın ortak malıdır.
Bu da öyledir.
Diğer sorumuza geçelim. Zıt anlamlı sözcüklerin bir arada kullanıldığı cümle örneği yazınız. Hava açıktı. Hava açık. Benim kavanozum. Kavanozum doluydu. Kardeşimin ki ise boştu. Evet, yerine geçelim. Buna da ne yapsak? Dükkan açık. Açık diyordular. Diyordu. Ama kapalıydı. Kapalıydı. Tamam, diğer sorumuza geçelim. Nesnel ve öznel yargı içeren cümlelere birer örnek yapalım. Nesnel cümle nedir? İnsanlar tarafından kanıtlanabilen, yanlışlığı kanıtlanabilen, doğruluğu kanıtlanabilen, asla değiştiremeyen. Örneğin mesela şöyle İstiklal oldur. Bozdu. <coughs> İstiklal Marşı'nı tam biz yazmayalım o zaman. İstiklal Marşı'nı Mehmet Akif Ersoy yazmıştır. Öznel cümle ise en güzel şehir İstanbul'dur. Bu kanıtlanamayan, belki diğer insanlar Ankara'yı seviyor, Bodrum'u seviyor, Muğla'yı seviyor. <clears throat> Evet, diğer sorumuza geçelim. Aşağıdaki görselde anlatılmak istenen nedir? Düşüncelerinizi paylaşınız. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Bunu bir sonraki video çözeceğiz. Hepinize görüşürüz. Bay bay.